Şimdi bu önümüzde gördüğümüz yapı medulla spinalis yapısı. İlk olarak şu ortada küçük delik olarak yaklaştır Ferhan. Küçük delik olarak canalis centralis yapısını görüyoruz. Şu koyu renkli yapı olarak gri cevher substantia grisea. Şu altta beyaz olan yapı ise substantia alba, şu beyaz olan yapı. Substantia grisea'nın cornu posterioru, cornu anterioru, cornu posterior'dan çıkan funiculare posterior, cornu anterior'dan çıkan funiculare anterior. Daha sonrasında şurada funiculus posterior, funiculus lateralis, funiculus anterior yapıları. Daha sonrasında şuradan hani bunun üstüne de daha kalın bir şey, şunlar gibi kalın bir şey örtüldüğünü düşünürsek radix posterior, ganglion spinale, radix anterior, tekrar geldi radix anterior, radix posterior, ganglio spinale birleşti. Spinal sinir dediğimiz şu yapıyı oluşturdu. Daha sonrasında şu önde gördüğümüz yarık şeklinde, bakın bu çok önemli, yarık şeklinde olan yapı fissura medianus anterior yapısı. Arkada ise daha çok oluk şeklinde olan, bakın bu biraz daha yarıktır. Bu biraz daha oluktur, içeri girmez. Burada yarık oluk şeklinde olan yapı ise sulcus medianus, arkada olduğu için de posterior. Tekrarlıyorum, sulcus medianus posterior, fissura medianus anterior şeklinde görüyoruz. Daha sonrasında arkadaki, bakın şu an arka taraftayız. Cornu posterior, ganglion spinale'nin olduğu yerdeyiz. Şuradaki yapımız ise neydi buranın adı ya? Sulcus posterolateralis. Ön tarafta şu funiculare anteriorların çıktığı yapı ise sulcus anterolateralis olarak karşımıza geliyor. Şunu da söyleyelim. Cornu posterior, cornu anterior dedik. Bu şöyle, yani burada cornu lateralis de olabiliyor. Ama cornu lateralis T1, L3, hatta L2 de denebilir. L2, L3 seviyelerinde çıkıyor. Onun dışında mesela atıyorum servikal 2'de kesinlikle cornu lateralis diye bir şey görmüyoruz.